Merhaba arkadaşlar. Daha önce size Barankul iki ile e, Trend oyunda B birden B ikiye geçmeyi göstermiştim. E, şimdi de B ikiden B üçe nasıl geçilir onu göstereceğim. Haritamıza bakalım nereden geldik. Gördüğünüz gibi üst tarafta askeri kamp bir denen yerden, o kırmızı işaretin olduğu yerden geldik. Böyle direkt okun işaretiyle ikinci odaya geçtik. İkinci odadan sonra direkt aşağı inip tekrar sola geçtik. Şu an soldayız. Soldan direkt yine şu güzergahtan yürüyeceğiz. Beni izlemeye devam edin. Göstereceğim size. Bakın gördüğünüz gibi ışınlanma alanına doğru şuradan böyle gelip böyle inip böyle inip tekrar böyle ineceğiz. Çünkü başka bir gidiş yolu yok. Bu gidiş yolunu izleyip bu gördüğünüz ışınlanma alanında, alanından diğer odaya geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi diğer odaya geçtik. Diğer odadan da solumuzda olan köşeden ışınlanma alanına gideceğiz. Bir saniye bir müzik koyalım.
Gördüğünüz gibi burada iki tane ışınlanma alanı var. Biz sağdakini tercih edeceğiz. Evet, sağdakini tercih etmezseniz soldaki ta en başa yukarıya götürecektir sizi. Bu şekilde devam edip hiç bozmadan yine direkt karşıya devam ediyoruz. Bu odayı bitirmek için. Devam ediyoruz. Sanırım son bir odamız kaldı. Sonrasında diğer bölüm olan B üçe geçeceğiz. Orada farklı ve farklı şekilde farklı derecede moblar var. Moblar var. Onlar kaç levelde kesilir? Onu göstereceğim. Evet. Son olarak bir tane ışınlanma alanımız kaldı. Daha sonrasında B üçteyiz. Arkadaşlar direkt ışınlanma yok burada. Işınlanması için guild başkanlığı çekmesi gerekir. O da belli bir leveli var. Son olarak ışınlanmaya giriyoruz. Ve artık B üçteyiz. Burası çok farklı. Farklı mobların olduğu yer. Bayağı bir tehlikeli. Normalde bizim kastığımız yerler Güneş Sinek mağarasının olduğu bölgelerde. Siz de buraya girdiğinizde farklı derecede moblar var. Leveli moblar var. Onları çok rahat bir şekilde yüksek leveliyseniz kesebilirsiniz. Benim anlatacağım bu kadar. Trend oyundan iyi seyirler.